Merhaba engelsiz düşünen arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Temmuz ayının ortalarına geldiğimiz bugünlerde ötv muafiyeti ile alınabilecek en mantıklı araçların videosu olacak bu arkadaşlar. Umarım sizler için de faydalı olur. Şimdi e, listelerimize geçiyoruz, araç listelerimize. Bu araçlar hakkında kısa kısa e, konuşacağız arkadaşlar. İlk aracımız Ford Puma. Arkadaşlar Ford Puma'nın Style otomatik, yani orta dolulukta otomatik versiyonu listemizde. Bu aracın görece olarak fiyatı biraz düşük. E, bu yüzden listemize aldık bu aracı. E, bu aracın liste fiyatı bir milyon üç yüz on dokuz bin T L. Engelli indirimiyle yedi yüz otuz iki bin liraya geliyor arkadaşlar bunun fiyatı. E, donanımlı küçük bir B S U V, hem marka e, olarak güzel hem de fiyat olarak göreceli olarak biraz uygun gibi gördüm. O yüzden mantıklı araçlar videomuza e, bu araçta yer verdim arkadaşlar. Bir diğer mantıklı aracımız Peugeot üç bin sekiz. Arkadaşlar Peugeot grubunda ve Opel grubunda bu ayda devam eden sınırlı sayıda, bakın bunu belirtiyorum size. İşte sen bu araç satılıyor demişsin, biz gidiyoruz bayilere yok falan gibi yorumlar yapıyorsunuz. Burada şunu belirtiyorum. Sınırlı sayıda, yani biraz daha açık konuşmak gerekirse bayinin elinde stok fazlası araç varsa bunları ötv muafiyetine sokup verebiliyor. Bir kampanya olarak düşünebilirsiniz bunu. üç bin sekizin başlangıç paketi bir nokta iki Active Prime arkadaşlar. Liste fiyatı bir milyon dokuz yüz otuz dokuz bin lira olmasına rağmen ötv muafiyeti ile indirime sokup bu aracı yine sekiz yüz seksen dört bin liraya bizlere verebiliyorlar diyorum. Bu araç da çok mantıklı, güzel bir C S U V arkadaşlar. Listeye devam ediyorum. Bir diğer aracımız e, sedan araç düşünen arkadaşlar için Toyota Corolla'nın bir nokta beş Flame X paketi, en doludan bir düşük paket arkadaşlar. Sedan araç e, almak isteyen arkadaşlara bu aracı önerebiliyorum. Toyota'nın zaten geçerliliği piyasada gayet fazla. Kullanıcısı da gayet fazla. Memnuniyeti de aynı şekilde. Otomatik olması e, ve dolu paket olması bizlerin e, alışı için mantıklı hale geliyor. Bu aracın da liste fiyatı bir milyon beş yüz elli bin lira. Engelli indirimiyle sekiz yüz altmış bir bin liraya geliyor bu araç. Devam edelim listemize. Bir diğer aracımız yine Peugeot kampanyasından dört yüz sekiz var arkadaşlar. Bu da e, işte S U V'la e, hatchback arasında bir model ama gerçekten güzel liftback dediğimiz arka tasarıma sahip güzel bir araç arkadaşlar. Allure paketi bir nokta iki PureTech. Bu aracın da liste fiyatı bir milyon sekiz yüz altmış dört bin lira olmasına rağmen yine sınırlı sayıda bu aracı da indirime sokabiliyorlar. Engelli indirimiyle yine en yüksek ödeyeceğimiz sekiz yüz seksen dört bin liraya alabiliyoruz. Bunun için de bayileri iyi araştırmanızı öneriyorum. Bir diğer aracımız e, Opel Crossland. Arkadaşlar bu aracın da e, fiyat olarak çok e, avantajlı olduğunu düşünüyorum. O yüzden listeye aldım bu aracı. Küçük B S U V ama arkadaşlar hem donanım olarak güzel hem de e, söylediğim gibi fiyat olarak uyguna geliyor. E, Opel Crossland bir nokta iki yüz otuz beygirlik versiyonu. Bu aracın da liste fiyatı bir milyon iki yüz on iki bin lira. E, engelli indirimli fiyatı altı yüz yetmiş üç bin liraya geliyor. Gayet uygun rakamlara geldiği için de bu aracı mantıklı olarak listemize almış bulunmaktayım. Temmuz ayı için en mantıklı araçlar listesinde diyorum ve devam ediyorum listeye. Yine Peugeot kampanyasından iki bin sekiz arkadaşlar. iki bin sekizde e, aynı şekilde zaten liste fiyatı bu aracın sınırda arkadaşlar. Bizim tam sınırımızda, üstünde değil. E, Allure yok pardon Allure değil, Active Prime paketi bir nokta iki PureTech yüz otuz beygirlik yine otomatik versiyonu listemizde. Fiyatı da e, bin beş yüz seksen bin lira. Engelli indirimiyle sekiz yüz yetmiş yedi bin liraya geliyor. E, stoğa göre bu aracı da düşünebilirsiniz. Yine B S U V e, segmentinde çok e, sevilen araçlardan bir tanesi. Devam ediyorum listemize. Bir diğer aracımız arkadaşlar hatchback araç düşünenler için e, bu aracı listede tutmaya devam ediyorum. Bence gayet mantıklı. Yeni Skoda Scala'nın Elite versiyonu bir nokta sıfır yüz on beş beygirlik otomatik versiyonu listemizde. Bu aracın liste fiyatı bir milyon dört yüz otuz dokuz bin T L. Engelli indirimiyle yedi yüz doksan dokuz bin liraya geliyor. E, hatchback ve arkası geniş araç isteyen engelli arkadaşlarımız için mantıklı olacaktır. O yüzden bu aracı listede tutmaya devam ediyorum diyorum ve e, devam ediyorum listemize arkadaşlar. E, bir diğer ve e, son aracımız arkadaşlar sanırım Opel Grandland. Grandland'ın arkadaşlar aynı şekilde kampanya ile satın alabiliyoruz. Bu da Temmuz sonuna kadar geçerli. Stokları sorguladığımızda alabileceğimiz bir model bir nokta iki başlangıç versiyonu liste fiyatı bir milyon dokuz yüz yedi bin lira. Engelli indirimiyle sekiz yüz seksen dört bin liraya alabiliyoruz. Listemiz bu şekilde arkadaşlar. Ee, Ö T V muafiyetiyle alabileceğimiz en mantıklı araçlar bunlardı. Ee, yani ben baktığım zaman fiyat performans olarak öne çıkan araçları sizlere böyle bir video yaparak öneriyorum. Ben olsam hangi aracı alırım, hangi araçlar arasında seçim yaparım diye düşünüp sizlere böyle bir video hazırladım. Umarım faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de bu modellere alternatif olarak, e, bazı modelleri arkadaşlar, yani düşündüğünüz modelleri yorumlar kısmında belirtirseniz sizinle bu konuda da görüşlerimi, fikirlerimi ve iletişim halinde olabiliriz. Bunun da bilgisini verdikten sonra hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.